Yeni Günden programından bir kez daha merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yayınımıza. Konuğumuzla bir aradayız. Bugün tüketiciler olarak haklarımızı ne kadar biliyoruz? Bu soru üzerinde duracağız sohbetimiz boyunca. Tüketicileri Koruma Derneği Atakum Şube Başkanı Sayın Fatma Kuruahmet stüdyomuzda. Bizlerle bir arada TÜKODER'in çalışmalarını, bu derneğin yapısını da yine kendisine soracağız sohbetimiz boyunca. Dediğim gibi ana başlık olarak tüketiciler olarak haklarımızın ne kadarını biliyoruz? Bu haklarımızı kullanırken dikkat etmemiz gereken noktalar neler? Bu manada TÜKODER bize nasıl yardım ediyor? Bunlar üzerinde duracağız konuğumuzla sohbetimiz boyunca. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli yaptığınız iş. Bu nedenle anlatacaklarınız da çok önemli.
Evet.
Hepimiz birer tüketiciyiz.
Evet.
Haliyle haklarımız da bilinmesi anlamında çok önemli. Siz de bu haklarımızı aslında bize anlatacaksınız. Tabii ki bu hakları anlatmaya programlar yetmez ama bir bölümünü genel manada derneğinizin çalışmaları bağlamında bugün sizden dinlemiş olacağız. Ama tüm bunların öncesinde sizi isterseniz kısaca bir tanıyalım.
<clears throat> İsmim Fatma Kuruahmet. Atakum'da yaşıyorum. 1,5 yıl önce Atakum TÜKODER şubemizle tanıştım. 3 yıllık bir üyeyken birden kendimi başkan <clears throat> olarak buldum. Şanssızlığım pandemi sürecine denk gelmesi. İlk 3 ay kendimizi tanıtırken pandemiye yakalandık maalesef.
Siz de çalışmalarınızı bu anlamda sosyal mecralar üzerinden, internet üzerinden zannediyorum değil mi bu süreçte yürütüyorsunuz?
Evet. Genelde mail üzerinden artı telefonla tüketicilerimiz bize ulaşıyor. Elimizden geldiği kadar yönlendirmeye çalışıyoruz, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Şimdilik güzel gidiyor.
Evet.
İnşallah daha ilerleyen zamanlarda dediğim gibi sahalara indiğimizde daha çok tüketiciyle bir arada olup daha güzel bilgilendirmeler yapacağız.
Evet, umarız bu süreç bir an önce son bulur.
Umarız inşallah.
Temennimiz bu.
Tek temennimiz o.
3 yıldır derneğin içindeydim. Bir yıl gibi bir süredir de 1,5 yıl
Yok, 1,5 yıl önce, yani üye olduktan 3 ay sonra genel kurulumuz vardı.
başkanlık süreciniz başladı.
Daha önceki başkanımız böyle bir teklifte bulundu. Ben de seve seve, çünkü çok önemli, gönüllülük esasına dayanan bir dernek.
Evet.
Neden olmasın dedim ve bu göreve talip oldum. Umarım güzel şeyler yaparak.
Değil mi? Dernekleşme de çok önemli aslında. Hakların bildirilmesi, sesin daha gür çıkması adına.
Kesinlikle. Tabii, kesinlikle. Evet.
Siz de bu yapının içerisindesiniz bir kadın olarak ki Samsun Şube Başkanımız da bir kadın.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet, o benim idolüm.
Bunun da artısı var muhakkak çalışmalarınızda.
Tabii ki çok var. Dediğim gibi gerçekten gönüllülük esasına dayandığı için gerçekten sabır isteyen bir şey. Çünkü Zorluklarla karşılaştığınız zaman yani ne yapacağınızı şaşırabiliyorsunuz. Bu esnada Sema Başkanım benim kurtarıcım. Çünkü çok yeni bir başkan olduğum için 26 yılını vermiş. Gerçekten kendisini kutluyorum. Tebrik ediyorum sabrından dolayı. Allah sağlıklı ömürler versin diyorum.
Evet, bizler de sevgilerimizi iletelim. Sema Onar Yaktı Sayın. Geçtiğimiz günlerde bir araya gelmiştik kendisiyle.
Evet, evet,
Etkin şekilde çalışmaları sürüyor.
evet.
Umarız önümüzdeki günlerde yine bir araya geliriz bu arada.
İnşallah, inşallah.
Aslında bahsetmiş olduğunuz ama genel olarak TÜKODER'in nasıl bir yapısı var, nasıl bir ailesiniz siz dernek olarak, ondan da söz edelim.
Biz TÜKODER olarak ticari, ekonomik, politik hiçbir yapıya bağlı değiliz.
Hı hı.
Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına çalışan dernek statüsünü kazanmış bir derneğiz. 31 yıl önce ilk tüketici derneğimiz kurulmuş. Ülke çapında 42 noktada örgütümüz var.
Hı hı.
En yüksek üyeye sahip bir derneğiz. Bunu da gururla söyleyebilirim.
Evet. Köklü bir dernek ki 31 yıllık bir geçmişi var.
<laughs> Köklü bir dernek. Evet, evet. Hatta 30. yıl marşımızda yapmış bulunmakta genel merkezimiz.
Hı hı.
Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum bu konuda.
Evet. Değil mi? Dile kolay 30 yıl, uzunca bir süre.
Evet, çok çok değerli başkanlarımız çok emek vermişler. Hepsinin yüreğine, emeğine sağlık diyorum.
Evet, tabii derneğin amacı tüketiciyi koruma, adı üzerinde aslında Tüketicileri Koruma Derneği.
Evet, evet,
Başta da belirttik, hepimiz birer tüketiciyiz.
evet.
Dolayısıyla genel bir soru soracağım yine. Ne zaman TÜKODER'e başvuru yapmalıyız? Ne zaman TÜKODER'e başvurulur? Nasıl gerçekleşir bu süreç?
TÜKODER'e hak ihlaline uğradığında, haksızlığa, satıcıyla tüketicinin arasında, satıcı sağlayıcıyla tüketicinin arasında sorun yaşandığında TÜKODER'e başvurulabilir.
Hı hı.
Dernek olarak pek yaptırımımız yok. Fakat bize ulaşan tüketicilerimizi yönlendiriyoruz, bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Yapması gereken işlemleri biz yapabiliyoruz, dilekçe yazabiliyoruz.
Hı hı.
Eğer talep halinde satıcı ve sağlayıcıya ihtarlar gönderebiliyoruz. Böyle çalışmalarımız oluyor. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, birçok tabii ki ürünü kapsayan bir çalışma bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Örnek verecek olursak işte eve aldığımız bir beyaz eşyada çıkan bir kusur.
Evet, ayıplı mallar. Evet, ayıplı mal.
Ayıplı mal olarak değil mi ifade ediyoruz bunu?
Evet, evet.
Böyle bir durumda TÜKODER'e başvurup nasıl bir yol izleyeceğimizi bizzat öğrenebiliyoruz.
Evet, evet. Tabii ki her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mağduriyetler maalesef ülkemizde çok fazla var. Gün geçmiyor ki zamla uyanmayalım.
Evet.
O yüzden gerçekten zor bir süreç. Hem pandemi hem pahalılık tüketiciyi gerçekten mağdur bırakıyor.
Kesinlikle ki haberlere konu olan da bazı durumlar söz konusu olabiliyor.
Evet, evet maalesef.
Dolandırıcılar da ne yazık ki her zaman etkin.
Kesinlikle mesafeli satışlarda bu pandemi sürecini bir fırsat kollayıp dolandırıcılıklar çoğalmaya başladı.
Hı hı.
Bu konuda tüketicilerimize Sosyal medya linklerinden alışveriş yapmamalarını, yapacakları sitenin ana sayfasından alışveriş yapmalarını ve sitenin ne zaman kurulduğunu, yorumlarına dikkat etmeleri gerektiğini söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başka
Bu da çok önemli çünkü çok fazla arttı.
çok fazla.
İnternet üzerinden artık alışveriş yapıyoruz. Bu da aslında bir alışkanlık haline de dönüştü pandemiyle birlikte.
Aynen. Evet, evet, evet. Ama maalesef bu imkanı kötüye kullananlar çok fazla.
Değil mi?
Çok, çok.
Dolandırıcılara da yeni bir kapı açılmış oldu ne yazık ki.
Kesinlikle. Evet, evet, maalesef öyle. Bu konuda işte tüketicilerimiz dikkatli olursa çok çok daha iyi olur. Bir konu daha var. Uzaktan eğitimde, çok pardon, çok özür dilerim.
Hı hı.
Uzaktan alışverişlerde şey var, kargo geliyor biliyorsunuz kapıya.
Hı hı.
Tüketicilerimiz özellikle şeffaf kargo, kontrollü kargoyu tercih ederlerse kapıda geldiği zaman kargonun o kolinin üzerindeki barkodun resmi fotoğrafını çekerlerse ellerinde bir belge olmuş olur.
Hı hı.
Bu konuda dikkat etmeleri gerekiyor.
Bu da çok önemli.
Evet, maalesef çok karşılaşılıyor.
Hı hı.
Karşıda muhatap bulamıyorsunuz. Çünkü günlük açılıp kapanan siteler var linkler üzerinden.
Hı hı.
O yüzden karşıda muhatap bulamadığımız için yani yapacak bir şey olmuyor maalesef.
Değil mi?
Mağduriyet yaşanıyor.
Böyle bir tedbir alınabilir. En azından kargonun hemen fotoğrafını.
Evet, evet, şeffaf kargo çok önemli.
Hı hı.
Kontrollü kargo olabilir. Diğer taraftan işte fotoğrafını çekerse elinde bir delil belge olmuş olabilir. O zaman tüketici hakem heyetlerine başvurabilir.
Evet, önemli. Dediğimiz gibi yeni bir süreç aslında internet alışverişinin biliyoruz ki rekor kırdığı bir dönemi de yaşıyoruz pandemiyle birlikte.
Evet, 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 kesinlikle.
Her şeyi artık internetten alır olduk.
Sokağa çıkamayınca insanlar, evet,
Evet. Ve bu da dediğimiz gibi beraberinde bazı suistimalleri, mağduriyetleri de getirebiliyor.
maalesef, maalesef.
Burada yine sizin büyük rolünüz söz konusu.
Evet, maalesef.
Tüketici hakem heyetine başvurulabilir dediniz. Dolayısıyla bu kavramı açmakta da fayda var zannediyorum. Tüketici hakem heyetlerine ne zaman başvurulur? Ya da tüketici hakem heyeti dediğimizde ne anlamalıyız? Bu ifadenin anlamı nedir?
Şimdi şöyle, tüketici hakem heyetlerine hak ihlalleri olduğu zaman, mağduriyet yaşadığı zaman bizim yönlendirmemizle ya da direkt olarak başvurulabilir. Tüketici hakem heyetlerimiz 5 kişiden oluşuyor. Kaymakam veya görevlendirdiği bir kişi başkanlık yapıyor. Esnaf odasından, belediyeden, barodan ve tüketici örgütlerinden birer temsilci bulunuyor.
Hı hı.
Atakum Tüketici Heyeti'nde de bizim bir temsilcimiz bulunmakta. Yani 5 kişiden bir tanesi de biziz.
Hı hı. Evet, dolayısıyla bu heyetin içerisinde siz de varsınız.
Evet, evet.
Peki nedir bu heyetin görevi? Birazcık bunu açacak olursak, dediğim gibi ne anlamalıyız biz tüketici hakem heyeti kavramından?
Mağdur olan tüketicilerimizin işte elindeki faturalar, belgeler net bir şekilde ellerinde eksiksiz olmak üzere kendini net bir şekilde anlatır bir dilekçeyle tüketici hakem heyetine başvurabilirler.
Hı hı.
Ondan sonra yasal süreç belki başlayacak.
Öncelikle tüketici hakem heyetini kapsayıp kapsamadığına bakılır hakem heyetinde.
Hı hı. Bunun bazı şartları var değil mi?
Sonra evrakların tabii ki eksik olup olmadığına evrakların bakılır.
Hı hı.
Karşı tarafa, satıcı ve sağlayıcıya ihtar gönderilir. 15 gün içerisinde geri dönülmemişse dosya karara bağlanır ve eğer itiraz edilmediyse bu süreçte ihtar gönderildikten sonra icra yoluyla da haklarımızı alabiliyoruz.
Evet, böyle süreçler var.
Tabii, tabii.
Tabii her biri özel, kişiye göre, ürüne göre değişen süreçlerden söz ediyoruz.
Tabii, tabii.
Peki bu heyete başvurmak için bir parasal sınır söz konusu mu?
Tabii ki ilçelerde 7550'ye kadar, illerde 7500 ve 11.330'a kadar başvurabiliyoruz.
Hı hı.
Büyük şehir dışında olan illerde 11.330'a kadar başvurabiliyorlar.
Evet, parasal olarak da böyle bir tablo var karşımıza çıkan.
Parasal olarak, evet. Bunun üzeri artık tüketici mahkemeleri.
Evet, değil mi? O zaman başka bir boyuta geçmiş oluyor.
Evet, başka bir boyuta geçiyor. Evet.
Zannediyorum onunla ilgili yönlendirmeyi de yine siz yapıyorsunuz. Size başvurulan durumlarda.
Tabii ki, tabii ki bizi aşan meblağı geçtiği zaman yönlendirmemizi yapıyoruz, tabii, bilgilendirmemizi.
Hı hı. Evet. Bu bilgilendirme de çok önemli aslında hakların bilinmesi açısından.
Tabii ki, tabii ki. O yüzden diyoruz ki tüketmeden tükenelim.
Kişi çünkü
Lütfen derneğimize buyurun, çayımızı için ve tabii ki şu süreç çok zor bir süreç. Yani şey yapamıyoruz ama tüketiciyle bir arada olmak bu konuda çok önemli bizler için.
hı hı. Değil mi? O iletişimin de hiç kopmaması gerekiyor.
İletişim tabii.
Özellikle sizin derneğiniz için, tüm derneklerde öyledir ama sizin derneğiniz için o kurulacak iletişim çok daha önemli hale gelmiş oluyor.
Evet, evet, tabii. Evet, evet, evet.
Peki tüketici hakem heyetlerine nasıl başvurulur? Kişi böyle bir mağduriyet yaşıyorsa, şu an bizi izleyenler arasında bu mağduriyeti yaşayan biri varsa ne yapmalı ilk olarak?
Ya ne yapmalı? Öncelikle elindeki fatura ve belgelerin noksansız olması gerekiyor. Kendini net bildirir bir şekilde dilekçe yazması gerekiyor. Bununla birlikte tüketici kaymakamlık, ilçelerde kaymakamlıklarda, ilde ticaret il müdürlüklerinde hakem heyetlerimiz var.
Hı hı.
Oraya direktman kendisi bireysel olarak başvurabilir.
Evet, böyle bir yol izleniyor.
Hı hı.
Tüketici hakem heyeti bulunmayan iller için nasıl bir yol izlenecek?
Orada ilçede kaymakamlıklarda başvuru merkezleri var. İllerde ticaret il müdürlüğünde hakem heyetlerimiz var ya da e-postayla
Hı hı. Hı hı.
e-devletten müracaat edebilirler.
Evet. Bu da çok önemli.
Tabii.
Dolayısıyla internet aracılığıyla bu da artık çok kolay.
Evet.
E-Devlet'ten de bu adımı atabilirsiniz.
Evet. Evet.
Peki sonraki süreç. Hakem heyetleri tabii bir incelemeye tabi tutacaklar yapılan başvuruyu.
Evet.
O incelemenin ayrıntılarında peki neler var?
Tabii.
Nasıl bir inceleme süreci söz konusu?
Şimdi hakem heyetlerimiz dosyalarımızı inceler. Eğer Dosyada bilirkişiye gitmesi gereken bir konu varsa bilirkişiye gönderilir.
Hı hı.
Bilirkişi raporu beklenir. Ona göre yol izlenir.
Burada kritik nokta bilirkişi öyleyse.
Tabii ki. Yani her ürünü bilirkişiye göndermiyorlar.
Hı hı.
Fakat bilirkişiye gitmesi gereken bir dosya varsa bilirkişiye gönderilip böyle bir çalışma üzerinde gidiyor.
Hı hı. Evet. Peki bu karar süreci, tüketici hakem heyetlerine başvuru yapıldı.
Hı
İnceleme süreci söz konusu dediniz.
hı. Hı hı.
Süresel olarak nasıl bir tablo karşımıza çıkıyor?
Aslında ilk 6 ay içinde dosyalar düzenlenebiliyor.
Karar ne zaman çıkar? Hı hı.
Fakat pandemi sürecinden dolayı maalesef dosyalar yoğunlukta.
Hı hı.
Dosyalar, başvurular alınır. Başvuru sırasına göre inceleniyor. Ona göre yol izleniyor. Fakat dosyalar 6 ayı geçebiliyor şu dönemlerde. Çok fazla dosya yoğunluğu olduğu için, ama bir yılı geçmez.
Hı hı. Evet, bu yoğunluğun sebebi pandemiyle birlikte internetten alışverişinin artması mı?
İnternet alışveriş, tabii ki internet alışverişlerinde yoğunluk olmasından dolayı mağduriyet maalesef çok fazla.
Hı hı.
O yüzden tüketici hakem heyetlerimiz yoğun bir şekilde dosyalarla savaşıyorlar.
Hı hı. Çalışmalarını sürdürüyorlar.
Evet.
Yüz yüze yapılan alışverişlerde daha az öyleyse mağduriyet durumu mu var?
Tabii ki internet alışverişlerinde hiçbir sebep göstermeksizin sözleşmeden ve ürünü iadeden vazgeçebiliyor 14 gün içinde.
Hı hı.
Karşı tarafa, satıcı ve sağlayıcıya haber vermek şartıyla.
Hı hı.
Ama yüz yüze alışverişlerde bakarak, beğenerek, ödeyerek aldığımız alışverişlerde değişme gibi bir şansımız, iade gibi bir şansımız yok.
Hı hı.
Sadece ürün ayıplı çıkmış ise değişim yapabiliyoruz.
Hı hı.
Seçim hakkımızı kullanıyoruz.
Evet, dolayısıyla internet alışverişinde durum daha farklı.
Tabii.
Dolayısıyla tüketici hakem heyetlerine başvuruda daha yoğun.
Çok yoğun.
Bu dönemde de bu yoğunluğu yaşıyor tüketici hakem heyetleri.
Evet, evet, evet.
Peki bu heyetlerin verdiği kararın uygulanması safhası nasıl söz konusu? Bu karar nasıl uygulanır?
Şimdi karar nasıl uygulanır? Tabii ki öncelikle bilirkişiden gelen rapora göre uygulanır. Tüketicinin zaten çoğunluk sağlayıcıyla tüketicinin uzlaşmaması sonucunda hakem heyetine başvuruluyor.
Hı hı.
Karşı tarafa ihtar gönderilir.
Hı hı.
İhtara 15 gün içinde cevap verilmez ise dosya karara bağlanır. Karşı taraf eğer hiç itiraz etmemişse icraya koyulur.
Evet, süreç böyle. Yani kritik Süreç 6 ay gibi bir süreçten söz ediyoruz.
Evet. Evet. Evet ama bu son yılda işte pandemiden dolayı biraz 6 ayı geçebiliyor maalesef.
Evet.
Yoğunluk çok çok fazla çünkü.
Evet. Bir diğer noktada bu karara itirazla ilgili bu söz konusu mu? Karara itiraz edilebilir mi ya da ondan sonra nasıl bir süreç söz konusu olur?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki kararın karşı taraflara ihtarı gittikten sonra 15 gün içerisinde tüketici mahkemelerine itiraz edebilir.
Hı hı. Evet, bu da yine saklı bir hak.
Evet.
Bu aşamaların takibi peki nasıl söz konusu? Nereden takip edecek kişi bu aşamaları?
E-Devlet'ten, E-Devlet'ten, evet, takip edebiliyor.
Yine E-Devlet aracılığıyla bu takipte yapılabilir.
Evet,
Bu da aslında yine büyük bir kolaylık değil mi tüketici açısından?
evet, evet, evet.
Geçmiş dönemde zannediyorum böyle bir uygulama yoktu. Bizzat mı kişi başvurup takip ediyordu bu süreçleri?
Yani evet ama son 1,5-2 yıldır böyle E-Devlet üzerinden takip edebiliyorlar.
Evet, tabii bir uzlaşma bekleniyor netice olarak değil mi başvurunun ardından? Peki bu uzlaşma sağlanmadan önce, daha doğrusu karar açıklanmadan önce bir uzlaşı sağlanırsa o zaman nasıl bir süreç söz konusu olacak?
O zaman tüketici yani şikayetçi tüketici hakem heyetimize durumu bildirir. Uzlaşma olduğuna dair durumu bildirir. Bir dilekçeyle başvurur. Dosya düşer.
Hı hı. Burada yine kritik nokta dilekçenin yazılıyor olması ki yine TÜKODER burada değil mi devreye girebilecek zannediyorum.
Kesin, kesin. Kesinlikle evet. Evet tabii ki her zaman yardımcı olmaya çalışıyoruz tüketicilerimize.
Hı hı. İnternetten özellikle söz ettiniz. Genel manada bu başlığı toparlayacak olursak dikkat edilmesi gereken noktaları ifade ettiniz ama başka ekleyeceğiniz neler olacak?
Hı hı.
İnternet alışverişi yaparken özellikle böyle bir süreçte
Ya aslında mümkün olduğunca alışveriş etmemelerini öneriyoruz.
internetten.
Evet ben şahsen etmiyorum, edemiyorum daha doğrusu.
Hmm,
Cesaret edemiyorum ne kadar güvenilir bir sitede olsa ama maalesef insanlar sokağa çıkamadığı için en ufak market alışverişini bile artık internet sitelerinden.
evet.
Dediğim gibi sosyal medya ağlarındaki linklerden alışveriş asla yapmasınlar. Uzaktan sözleşme formu var mı diye ona baksınlar, yorumlarına baksınlar, sitenin yorumlarına, ne zaman kurulduğuna.
Hı hı.
Bunlar çok önemli çünkü günlük kurulan siteler karşıda muhatap bulamıyorsunuz.
Hı hı.
Ertesi gün aynı adreste olmayabiliyor. O zaman maalesef yapacak hiçbir şey yok. Karşı tarafta muhatap bulamadığımız için öyle şeylere dikkat etsinler.
Ve kargo geldikten sonra da yine dikkat edilmesi gereken noktalar var.
Kesin, kesinlikle. Özellikle alışverişlerde şeffaf kargo ve kontrollü kargoyu tercih etmelerini öneririm.
Hı hı.
Ama diyelim ki kapalı kutu geldi.
Hı hı.
Onunla ilgili hemen kutunun üzerindeki barkodun, çünkü artık pandemiden dolayı paketleri dışarıda açıp maalesef eve almamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, hemen paketi çöpe atıp.
Aynen unutabiliyoruz. Ben kendim şahsen geçenlerde her ne kadar yapmıyorum desem de bir ürün istedim.
Hı hı. Hı hı.
İstediğim ürün büyük geldi.
Hı hı.
İstediğim şey de gelmedi. Dikkatli olmasam, bakmasam o kargoyu şeffaf kargo olduğu için açmadan almak zorundayım.
Hı hı. Hı hı.
Ama o ürünü gördüğüm zaman üzerindeki büyüklüğünü, large olduğunu iade edebildim.
Hı hı.
Yani görünce de, şeffaflı kargoyu görünce de iade etme hakları var.
Hı hı.
Almak zorunda değiller yani.
Evet, önemli olan bu hakların biliniyor olması tabii ki.
Bilinmesi, evet.
İnternet alışverişi önümüzdeki zamanda daha da artacak görünen o ki.
Evet.
Dolayısıyla bu noktalara dikkat edilmesi, mağduriyetlerin yaşanmaması adına da çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Ayıplı mal dedik az önce. Bu kavramı da açmakta fayda var zannediyorum. Nedir öncelikle oradan başlayalım.
Evet. Ayıplı mal bir ürünün hatalı çıkması demek.
Hı hı.
Ayıplı mallarda tüketicinin 4 seçimlik hakkı var.
Hı hı. Nedir bunlar?
Öncelikle ürünü iade edip para talep edebilir.
Hı hı.
Eğer varsa mağazada bir misliyle değiştirebilir. Ya da satıcıya fiyat üzerinden indirim talep edebilir. Artı eğer masraf çok yüksek meblağ gerektirmiyorsa masrafı satıcıya ait olmak üzere ayıplı malın onarılmasını talep edebilir.
Evet, böyle haklarımız var.
Evet.
Örnek üzerinden gidecek olursak örneğin bir bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ya da problemli.
Evet, problemli. Eğer problem çok büyük, görsel olarak çok büyük görüntü veya işlevinde bir sıkıntı yoksa satıcı ve sağlayıcıyla diyaloğa geçip sorunun çözülmesi için bu 4 seçenekten birini sunabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet, bunlar bizim haklarımız.
Kesinlikle.
Ne kadar kullanıyoruz peki bu haklarımızı? Sizin gözlemleriniz neler bu konuda?
Bilmiyoruz. Yani çok fazla kullanmıyoruz. Maalesef Tüketiciyi Koruma Derneği TÜKODER olarak açılımını bile bilmeyen tüketicilerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ha, bu bilmedikleri için bir ayıp değil ama ilgisiziz.
Hı hı.
Türk milleti olarak maalesef ilgisiz. Haklarımızı anca mağdur olduğumuz zaman arıyoruz. Daha önceki haklarımızı araştırıp yani nasıl bilinçli tüketebiliriz diye hiçbir şeyimiz yok.
Hı hı.
O yüzden haklarını aramaları için, hak sahibi neleriz diye bilgilendirmek için biz buradayız.
Hı hı.
Her zaman derneğimizi bekliyoruz mesafeli bir şekilde.
Çayımızı kahvemizi içmeye bekliyoruz.
Çalışmalarınızı sürdüreceksiniz.
Evet.
Sonlandıracağız. Son olarak genel bir toparlama yapacak olursak atladığımız bir şey de kalmaması adına neler ifade edersiniz?
Hı hı.
Hem TÜKODER'le ilgili hem tüketici heyetleriyle ilgili hem sizin yine Atakum'daki çalışmalarınızla ilgili.
Şimdi çalışmalarımız dediğim gibi maalesef sekteye uğradı.
Sekteye uğradı pandemiden dolayı.
Sahalara çok inemiyoruz. Fakat tüketicilerle zaten her birimiz bir tüketici olduğumuz için hep bir aradayız, sahalardayız.
Değil mi?
Gittiğim yerlerde hemen kesinlikle herkes bir tüketici.
Karşılaştığınız herkes tüketici zaten.
Ben meblağın küçük olduğu zaman biz Türk milleti olarak ama şu kadarcık bir para yani gerek yok, bunu tüketici hakem heyetine gidip de uğraşmaya değmez diye düşünen çok tüketicilerimiz var.
Evet, böyle bir algı da var, evet.
Evet. Onun için asla böyle bir şey yapmasınlar. Ufacık bir pet şişesinin hatasını bile lütfen duyarlı olarak haklarını arasınlar. Tüketici hakem heyetlerimiz ücretsiz. Yani başvurularımızı alıyor. Hiçbir ücret talebimiz yok.
Evet, bu da çok önemli bilinmesi açısından, değil mi?
Evet, bizler buradayız. Atakum Kültür Merkezi'nde derneğimiz her zaman bizler yardımcı olabiliriz.
Hı hı.
Dikkat etsinler. Yani gerçekten hayat zaten çok pahalı. Bir de böyle mağduriyet yaşadığımızda haklarımızı aramıyorsak çöpe atılmış bir para olarak görüyorum ben.
Kesinlikle dediğiniz gibi ufacık bir ürünün hatalı çıkması durumunda bile haklarımız var.
Yani şu çok küçük bir meblağ değmez demeyelim. Çünkü böyle böyle dağ gibi oluyor mağduriyetlerimiz. Haklarımızı arayalım diyorum.
Kesinlikle. Son olarak da bunu söylüyorsunuz. Önemli hakikaten.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınıza da.
Çok teşekkürler.
Sağ olunuz.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Evet sevgili seyirciler, bugün Tüketicileri Koruma Derneği Atakum Şube Başkanı Sayın Fatma Kuruahmet stüdyomuzda bizlerle bir aradaydı. Tüketiciler olarak haklarımızı ne kadar biliyoruz ya da bir mağduriyetle karşılaştığımızda neler yapmamız gerekiyor, nasıl adımlar atmamız gerekiyor, bunun üzerinde durduk. Bu bağlamda Tüketicileri Koruma Derneği'nin çalışmalarını Sayın Kuruahmet bizlere anlattı. Sohbetimizi noktaladık. Aynı zamanda da programımızı burada sonlandırmış olduk. Yarın yine saatler 10'u gösterdiğinde bizler burada olmayı umuyor. Sizleri de ekran başına bekliyoruz. Bizlerden ayrılmayın. Hoşçakalın.